Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dr Games kanalı. Yani neden gülüyorum soracaksınız. Çünkü Clash of Clans'e yıllar sonra geri geldim. Yeni güncelleme geldi oyuna. Böyle yeni başlayan arkadaşlara, yeni başlayan oyunculara ödül ve şöyle bir mücadeleler kısmı var. Şu mücadeleler kısmına devam ettiğinizde sürekli size ödüller geliyor arkadaşlar. Bir sürü ödül var burada gördüğünüz gibi. Ödül listesi vesaire vesaire. Başka ne var? İşte alıştırma kısmı var. İşte 4. belediye binasına geldiğinizde ödül veriyor. 5. belediye binasına geldiğinizde şu ödülü eğitimle beraber. 6. belediye binasına geldiğinizde daha ben gelmedim. 150.000 altın, 150.000 iksir veriyor. İksirleri alalım. Tamam. Şimdi yani ben yıllar önce baya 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 bildiğiniz çok ilerideydim. Neredeydim? Yani en iyi oyuncular diyeyim. Bakayım. Yani evet, herhalde şu şampiyon <clears throat> ligindeydim. Tam hatırlamıyorum. Resminden hatırlıyorum da ismini de unuttum. Şampiyonlar Ligi. Ah, şuradan. Evet, Şampiyonlar Ligi'ndeydim. Değildim. Şampiyonlar Ligi'ndeydim. Titan'a giremedim. Çünkü bıraktım oyunu. <laughs> Artık o zaman eskilerden böyle güncelleme hiç gelmiyordu nedense. Hiç oyun değişiklik, ben de biliyorsunuz oyun değişiklik falan olmadıysa bırakıyorum. Bir ara en sonlara doğru şura geldi. Şu kısım geldi ama ben artık zamanım olmadığı için oyunu bıraktım. Şu anda oyuna geri dönemiyorum. Kendi oyunuma, kendi hesabıma. Maili unuttum. Bir sürü şey vardı. Onları unuttum. İşte şu an maili de açamıyorum. Önceki telefonum da bozuldu. Önceki telefon, eski telefonum. Neyse dedim yenisini başlayalım. Sıfırdan gidelim. Şimdi çok uzatmadan zaten anlatmaya gerek yok. Oyun kendisi anlatıyor. Yani şurayı göstereceğim sadece. İşte arkadaşlar saldırıya gittiğinizde araştırın. Bakın ben bir 10 kere, 15 kere, 20 kere gittim, ilerledim. Böyle basit bot mu, normal insan mı, neden böyle oluyor? Gördüğünüz gibi 117.000 altın var. İksiri var. Ve bir şey zaten bunu Ama ben işte kazandım. Geldim ara hiç bıkmadan devam ettim. Böyle ilerledim. Böyle 10-15 kere bastım o butona. Ki böyle doğru düzgün birisini bulayım. Buldum sonunda. Ve gördüğünüz gibi 110.000 altın, 30.000 iksir bana geldi. Evet, yani tekrar gösteriyorum. Şu eşleşme bul diyor. Buna bastığınızda sürekli devam edin, devam edin. Bugün yani 2 gün açtım herhalde. Dün veya ondan önceki gün. 2 günde 3 günde Bronze Lig'e geldim hemen. Yani çok hemen gelebilirsiniz. Çok basit zaten. Ama mutlu oldum işte. Bronze'a geldim. Şu an çok mutluyum. Gördüğünüz gibi nasıl ilerliyorum bilemedim. Oyunu unuttum zaten. Şu şekil çok saçma. Gördüğünüz gibi şu alanı, yani burayı, oyun alanım çok kötü. Ama yani şimdilik böyle yaptım. Bunu da yeni yaptım. Önceki atıyorum savunmaya baksak mesela. Evet, şu savunmaya mesela bakalım. Kazandım. Bu önceki hali. Daha şey yapmadım. Belediye yapmadım. Geri zekalı oraya attı. Halbuki diğer tarafta. Ben de şimdi işte kule. Kazandım. Tam Ha benim bir tane arkadaşlarım yardımcı olmuş. Orada wizard var. Öyle. Zaten o da öldü. Önceki buydu. Ama yeni şu. Ama bu bir belediye daha arttırırsam, bir tık daha duvar falan gelirse falan daha iyi olacak. Umuyorum yani. Umarım olacak yani. Olması <laughs> gerekiyor. Tabii bu çok saçma olmamış. Biliyorum. Olacak olacak. Yapacağız. Dr Games kanalına abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Sizin desteğinize, yardımınıza ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.